Nasıl? Bir daha yapın bakayım.
Komik mi bu ya?
Yeter ulan, ne bu ya?
Hanife bir de marifetmiş gibi bir daha yapın bakayım. Ha.
Ne?
Annenizi böyle terk edip kaçarsanız başınıza böyle gelir. Hepiniz delirirsiniz.
Yağmurdan kaçarken göktaşına tutulduk vallahi.
Uy, ben evimi çok özledim ha. Bir adım atmayacağım yani. Çok özür dilerim anneciğim.
Oy kurban olsunlar.
O benim güzel gelinim. İyi.
Ay ben de en çok seferime aldığım hediyeyi geri vermek.
Hayır tamam şimdi.
Bunu verdim ya, ben onun için çok üzüldüm.
Parasını.
Tam 60.000.2 TL verdim.
O çok para bize be hediye çok.
Büyük para ya.
Ya Poyraz! Ne yapıyor da senin oğlan ya?
Ne bileyim ben ya. Gitti sahaftan kitapçıdan ne kadar kitap, ansiklopedi, yazılı belge varsa aldı geldi okuyor da ne yapıyor bilmiyorum ya.
Bilmece bakayım, bilmece.
Ne?
Bilmeceye bakayım.
Ha bilmece.
Ya bir şey diyeceğim de bunun okuması yazması <laughs> yoktu diye biliyorum değil mi? <laughs> Var mıydı oğlum okuma yazma?
Yok bu da değil.
Cevap versene oğlum, abim konuş.
Allah'ım bu da değil. Bu da değil. Ne o zaman ne ya?
Ne kitabı o?
Bilmeceler kitabısı.
Yanında da bulmacalar kitabı var.
Buldum. Buldum!
Allah!
Buldum! Evreka, evreka! Buldun mu? Buldun mu? Buldum! Kuzey eniştemin sorduğu bilmecenin cevabını buldum.
Yok yavrum o değil, geçmiş olsun.
Ya sen öyle san ya. Kamer, bu sefer buldum kız. Alacağım seni. Cevap veriyorum.
Bana bak. Emin misin? O bilmecenin cevabı hiçbir kitapta yazmıyor.
Sen hiç merak etme. Bu sefer çilemiz son buluyor Kamer. Alıyorum kız seni.
Poyraz dur, dur. Ya abim bir daha sorsun bilmeceyi. Bak eğer bilemezsen asla evlenemeyiz. Asla.
Sakin ol aşkım.
Sersen serilmez, gersen gerilmez.
Evet, evet işte bu, kesinlikle bu.
Gören gülmez, görmeyen bilmez. Temizlenip paklanmadan iş görmez.
Poyraz, iyi düşün. Geri dönüşü yok.
Tamam aşkım.
Alamayacağım benden kameri.
<laughs> Alacağım.
Hayatta bilemez, adını soyadını bilmiyor lan bu. <laughs> Vallahi salak bu.
Ya öyle demeyin, bilir ya bu çocuk bilir.
Mümkün değil bilemez. Hayatta bilemez, öyle bir şey yok.
Ya bilir benim oğlum, bilir.
Ana bırak.
Bilir, bilir ya. Poyraz bilir, bilir.
Bilemez.
Ya bilir benim oğlum. Öyle Öyle deme oğlum.
Vallahi.
Aa, bilir benim oğlum.
Yeter!
Ne?
Ne?
Kefen ya, kefen cevap.
Abi niye gülüyorsun? Abi bilemedi değil mi? Poyraz bilemedin, bilemedin.
Bildim değil mi?
Maalesef.
Aa! Hanife oğlum bayıldı.
Bayıldı lan.
Çok kötü oldu ya.
Bayıldı oğlum.
Maalesef bildi.
Abi ne diyeyim şimdi Kuzey? Onay vereyim mi yani? He?
Münasiptir babacığım.
Tamam.
Yaşar babacığım. Poyraz'a kameri verdik gitti.
Bizim için de münasiptir. Aldık gitti.
Tamam aferin. <laughs> İyi hadi bakalım.
Yürü kız, çabuk nikah dairesine gidelim. Yürü.
Dur! Bırak kızın elini. Geç otur yerine bakayım. Düğün haftaya. Hı?
Ya baba bari söz falan kesseydik, bir şey yapsaydık.
Tamam, haftaya düğün edeceğiz dedik. Yeriniz haydi. Haydi.
Ana, sizin sağınız solunuz belli olmaz vallahi. Ben haberi aldım bırakmam artık. Bizim yüzük neyin takmamız lazım?
Yüzük.
Masadan yüzük.
Ay ne oluyor ya? Ay ne oluyor? Abime koş, abime koş.
Tamam gel. Geç. Geç.
Ya hayır ya Allah aşkına. Bunlar bizim kendi yüzüklerimiz. Biz ölene kadar parmağımızdan çıkarmayacağız. Gidin kendinize başka bir yüzük bulun.
Bir yerde doğru diyor. Yürü kız, yüzük alalım kendimize. Evleniyoruz.
Evlendirelim bunları bir an önce.
Yoksa başımız derde girecek ya.
Yılın en korkunç çifti bunlar ya. Korkunç bir çift.
Geldim. Sandığı almaya geldim. Kamer.
Rüzgarında savruldu.
Allah'ım ya Rabbim kızlar. Kamerimin sandığına tünemişsiniz farkındasınız değil mi?
Tünerler tabii. Benim cikciklerim tüneyecekleri yeri çok iyi bilirler. Bütün komutlarımı da anında anlarlar.
Aa, sandığa birkaç lira bir şeyler sıkışmış sanki.
Yazık çocuklar ne hale getirmiş ya.
Ya kızlar siz yapmayın bari ya. Acıyın bana. Bakın ben doğduğum andan beri bugünü bekliyorum da.
Çocuk çok kötü oldu ya.
Ben Mavişimin sandığı için 20 sene bekledim. Kimse bana acımadı. Sıra sende.
Öküzcüğüm öyle. Zordur kadılardan kız almak.
Sen bir de mollaları gör canım.
Ya Poyraz Allah aşkına ver şunlara paralarını kalksınlar ya.
Aşkım.
Götür sandığı evimize hadi.
Şunlara mı?
Pamuk eller cebe hadi.
Hadi hadi.
Senin için. Hepsi senin için.
Yüz ver yüz.
Öyle yapacağım abi, küçüğünü vereceğim.
Heh, oldu mu? Hadi kalkın.
Haydi.
Heh.
Çök.
Niye?
Ah, babacığım aldık ya parasını, ne yapalım, canını da mı alalım? Olabilir, o bana uyar.
Kızım siz enayi misiniz? 300 lirayla sandık mı verilir? He? Halanızın hayalleri bu kadar mı ucuz?
Heh, tam da o kadar ucuz. Hadi kalkın sandığımdan, kalkın yeter ya.
Evet kalkın hadi hadi.
Çök.
Yo gene niye çök?
Ben Mavişimin sandığı için 15.000 euro verdim. 15.000 euro.
<laughs> Eniştem, güzel eniştem. Şu komik olmayan şakanı bitirebilir misin artık?
Evet, bence de komik değil. Ben öderken hiç gülmemiştim.
Oğlum siz şaka mısınız? Anormal misiniz? Ben ödedim o parayı yani.
Ha? Abi, evet. Ödeme işleri sen de hadi ödemesini yap hemen haydi.
Yok yapamam. Bu bir yüzü sararmış ay parçası için 1 lira veremem. Haydi biter oğlum. Hanımım kaybolur gider yani. Mahvolur hanımım.
Aşk olsun Sefer abi ya. Ne olur birazcık yardımcı olsan.
Ha, bak ağlayacak.
Abi, abi. Ne biraz biraz yardımcı olsan da sevenleri kavuştursan.
Abi, abi. Şuna bak ya, kenafir gözlü. Abi aplanın bu başının altında açtı. O verdirtti 15 bin euroyu.
Abla, abla! Bu korkunçlukların hepsi senin yüzünden başımıza geldi. Hemen geri öder misin? Öde çabuk euroyu, hadi.
Saçma sapan konuşma lan. Sol cebimden alıp sağ cebime mi koyacağım? Mavişimin parası benim param.
İyi tamam abartma ola abartma. Yani hem benim sandığımla bu sandık bir mi? Benim sandığım 20 artı 1 yılın bedeliydi yani 15 bin euro. Bu aynı şey değil. Bu farklı bir sandık.
Bu da doğduğumdan beri diyor. Mavişim aynı hesaba geliyor.
Öküzcüğüm bak tamam ha gün intikam günü değil şimdi. Haydi biraz bir indirim yap. Az biraz böyle bir şey kendi içinde istişare et. 500 euroya anlaşalım.
500 euro mu? Kuzey artık bir insaf et. Ailemiz elden gidiyor.
Hadi enişte ne olur.
Düşünüyorum. Tamam 500'er euro ver kızlara.
Hayda.
Tamam. Tamam vereceğim. Tamam. 500'den fazla. Neyse. Senin için. Sadece senin için. Al. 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 Oldu mu? Tamam mı? Ardım artık sandık. Kalkın haydi.
Hadi. Oh Allah bereket versin.
Hadi.
Buyur ayrılmıyorum.
Bir dakika. Oturun, oturun.
Gene ne oldu?
Otur, otur.
Lan!
Euro düştü. Bir saat öncekiyle aynı değil ki. Ne yapalım? Euro düştü.
Benim gibi. <laughs> Benim gibi tabii. Tıpkı benim gibi. 100 daha mı?
Ver bir tane daha ver. Üçe bölsünler.
Abi.
Ver.
Al kalkın artık. Oldu mu sandık benim mi?
Oldu.
Sandık benim, çekil. Paramı da koyayım. Abi tut.
Aşkım.
Oğlum dur, belim kopar, kalkmaz ruh hastası.
Tamam aldım Ömer sandık.
Kalkmaz o sandık, bir dur normal.
Çek, bırakacak.
Kıracağız sandığı.
Ya kalkın kalkın, oturmaya mı geldiniz?
Kızım, azıcık yavaş oyna da bu kadar koca meraklısı olduğun görülmesin.
Ay anne duramıyorum, duramıyorum ya. Sonuçta ilk ve tek aşkımla evleniyorum. Duramıyorum işte.
Oo, öyle mi olduk şimdi Kamer Hanım? Hani senin ilk ve tek aşkın babandı kız? He?
Ya babacığım, Poyraz benim son aşkımsa sen benim sonsuza kadar aşkımsın.
He. Oy, oy yerim ben seni.
Dur, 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 dur.
Bu hikayedeki enayi ben oluyorum galiba. Ha? Geç kız karşıma, göbek atacağız.
Aşk olsun abi.
Aşk olsun olur mu? Kim o kılçığa kız verip, güzeller güzeli kız kardeşini verip sonra da göbek atar?
Ay sen!
Ben.
Bak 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 bak. Aa, hareketlere bak. Kız aldın tabii gül gibi kardeşimi, oynarsın ama böyle güle güle. Az biraz ağır ol, biraz ağır ol. Benim gibi ol.
Ya Yıldız abla sen kınasında ağlamayıp kahkaha atan tek gelin olarak tarihe geçtin, tarihe.
Haklı.
Haklı.
Oo!
Aşkım benim kına basmam daha güzeldi ama.
Vallahi öyleydi ha. Böyle krallar gibi gelmiştin. Böyle masal gibi bir andı.
Vallahi hiçbir masalda senin gibi güzel bir suret bulunmamıştır. Böyle geçtim karşına. Aldım aynen böyle tepsiyi uzattım. Yo uzatmadım tam değil mi? Böyle tuttum. Ondan sonra dedim ki...
Geldim dünyamın uydusu. Seni almaya geldim.
O benim repliğim lan.
Hoş geldin rüzgarında savrulduğum. Hoş geldin.
Kız aa o da benim repliğim ya. Ya gidin kendinize başka laflar bulun. Az biraz orijinal olun yani.
Tamam tamam neyse canım. Hadi çocuğum ver geline kına tepsisini haydi.
Hah, al tepsi. Ne yapıyorsun versene.
Hayır.
Niye?
Hayır ya niye veriyorsun tepsiyi?
Niye vermiyoruz? Anam ver dedi işte. Hem bir an önce yaksınlar ki kınayı. Düğün faslına geçelim ver.
Poyraz saçmalama Poyraz ya saçmalama. Kamer sabahına bizden aldığı paraları bir geri versin bakalım önce.
Ha. Ha. <laughs> Öyle desene yenge. Alayım tepsiyi.
Al yenge o zaman bunu da.
Kusura kalma dünyamın uydusu. Ah. Hop. Al bakayım. Al kız buradan. Hop. Al ben çalış. İstersen burada. Hop. Hop.
Bu bacak kadar boyuna bakmadan kardeşimi oynatıyor ha.
Bir de dön bakayım. Dön dön dön.
Durun!
Ne?
Bu kına yapılamaz.
Ne?
<laughs> Şaka lan şaka. Hani Yıldız'ın kınasını basamadım ya ben. Şimdi burada yapayım böyle bir şey dedim. Şaka lan.
Tamam. Olsun olsun yüreğime.
Benim de.
Oldu oldu.
Şakacı.
Şakacı.
Korkma ola tamam haydi daha devam et.
Ha. Kaldığımız yerden devam edelim. Alıyordun. Hayır pardon alamıyordun. Hadi.
Poyraz.
Hadi dön. Dön kız.
Poyraz.
Bir şey diyeceğim. Bariz beni taklit ediyor bu çocuk ya.
Aa Gamer aa şu anda döndü. O da beni taklit ediyor.
Poyraz! Abartma istersen.
Aşkım abartana söyle istersen. Yani abi ne?
Para birimi fark eder mi?
Yo. Nasıl söylemek istersen siz bilirsiniz.
Abi!
Ee?
Ateşle!
Neyi?
Ha? Keser döner sap döner, gün gelir hesap döner. Bizden kapsettiğin paraları şimdi sökülme zamanı Kuzey Bey. Hiç öyle ağzını yüzünü yamultma yani.
Poyraz. Öyle bir şeydi.
Oo alayım onu.
Ver bakayım.
Aa, hop, parayı hop. Tepsiyi ver.
Sen damat mı olacaksın? He? Sen damat mı olacaksın sen?
Bir dakika bak.
Sen kardeşimi mi alacaksın?
Rezil
Kızlar cikcikler sizde bu iş.
Hadi cikcikler. Allah'ın aşkına bir dur.
Kızım, oğlum. Kına hazır oluncaya kadar geçin bakayım ortaya. Gelinle damat oynamasın mı? Çal kardeşim çal.
Ne çalıyor? Hangi şarkı? Ha Erik Dalı, klasik.
Uy. Uy evim evim güzel evim ha. Aşkım ben kurban olayım ha biraz daha böyle sıkı oralara burada. Of of. Ya çok seviyorum bunu.
Ay ne düğündü ya. Oynamaktan dalağım şişti resmen.
Ay biz böyleysek Junior Ala nasıldır acaba? 2 dakikaya, 2 dakika oturmadı yerinde.
O neydi ya? Bir gelin bu kadar istekli olamaz arkadaşım. Bütün düğün davulun üstünde dans edemezsin ya. Böyle bir şey yok.
E senin gelinin de çok hevesliydi ama.
Canım, benim gelinim 20+1 yıl sabretti. O her şeyi hak ediyor.
Tamam aşkım abi biz hak ediyoruz ama onlar da hak etmiyor mu? Yazık bak kaçıp kaçıp eve geri döndüler ya.
Ya tamam da Mavişim bak mesela düğünden direktman böyle şeye gitmezsin balayına. Yani efendi gibi kalkarsın. Ananın babanın elini öpersin, yola revan olursun efendim. Biz böyle gördük. Büyüklerimizden, atalarımızdan böyle balayı kaçmıyor ya.
E sizinki kaçtı ama.
Ay kaçmadı ya. Baba ne diyeceğim? Hazır ortalık durulmuşken bence siz balayına devam edebilirsiniz.
Uy aman aman kızım yok ha kurban olayım ha. Biz aldık ağzımızın payını. Bir daha sizi yalnız bırakmayacağız öyle Allah korusun.
Yok aşkım ya. Bakarsın küçük hanımefendiler İtalyan mafyası tarafından kaçırılmak ister. Sicilya tarafları falan. Ha? Ha?
Allah korusun.
Aşk olsun papaçığım. Neden öyle söylüyorsun ayol? Bizim sayemizde ne kadar heyecanlı bir balayı geçirdiniz. Yoksa sıkıcı romantikliğinize devam edecektiniz.
Gökçe'cim bence sen daha fazla şansını zorlama da. Hadi yatakları aç.
Neden ben açıyormuşum acaba?
Ablan olarak öyle istiyorum çünkü.
Hı. Mine, hadi kalk yatakları aç kardeşim.
Neden ben?
<clears throat> Çünkü ablan olarak öyle istiyorum kardeşim.
Ay ya of yeter, ben sıkıldım bu evin en küçük çocuğu olmaktan ya. Gerçekten çok sıkıldım ya. Yıldız anneciğim, lütfen artık küçük canım kardeşimi doğurabilir misin? Ben artık abla olmak istiyorum ya. Ben de artık abla olayım.
Bana bak, hiç boş heveslenme. Ben öyle kuyruk niyetine kullandırmam oğlumu.
Oğluma mı?